Nasıl gülüyor?
Annesinin kuzusu. Oy. O dudak ne ya?
Ne oldu yani şimdi?
Annem sen niye bir gülüyorsun bir ağlıyorsun? İkizler misin oğlum? Ha? <laughs> Oh.
Abla hepimizin yerine de bir tane öpsene.
Of, öpeceğim. Oh. Allah'ım. Ciğerim, her şeyim. Annem. Yiyeceğim seni. Seni bırakmayacağım, yiyeceğim. Bana ne? Bana ne? Bu kadar tatlı ol. Otobüs, kamyon, minibüs, taksi. Bir